yirminci yüzyılın başlarında Rusya Çarlık rejimi tarafından yönetiliyordu. Ancak sayıları giderek artan işçilerin arasında devrimci komünist fikirler yayılmaya başlamıştı. Askerlerin bir kısmı da bu ideolojinin etkisine kapılmıştı. Rusya'daki komünist hareketin lideri ise Vladimir İlyich Lenin'di.
Советская власть, каковы бы ни были преследования сторонников коммунизма в разных странах, советская власть неминуема, неизбежна.
Lenin'in öncülüğünü yaptığı komünist hareket Bolşevikler olarak anılıyordu. Bolşevikler iktidarı ele geçirebilmek için kanlı bir devrim gerektiğine inanıyordu. Uzun yıllar boyunca illegal olarak örgütlenmelerine rağmen bu amaçlarına ulaşamadılar. Aradıkları fırsat ancak bin dokuz yüz on dörtte ortaya çıktı. Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Bu savaş o zamana kadar insanlığın gördüğü en kanlı çatışmaydı. on milyon insanın hayatına mal olan savaşın vurduğu ülkelerden biri de Rusya'ydı. Savaşın ilk üç yılında Ruslar yenilgi üzerine yenilgiye uğradılar ve tam iki milyon insan kaybettiler. Savaşın acıları Rusya'yı bir devrime sürükledi. Şubat bin dokuz yüz on yedide başkent Petrograd'daki ordu birlikleri yönetime baş kaldırdılar ve kenti ele geçirdiler.
O sırada askerlerine moral vermek için cephede bulunan Çar ikinci. Nikola, Petrograd'a doğru yola çıktı. Ancak bindiği tren devrimci askerler tarafından durduruldu ve Çar tutuklandı. Çar yönetimine ait tüm semboller devrimci askerler tarafından parçalandı. Sokaklar devrim yanlılarının sevinç gösterileriyle doldu. Çoğu insan Çar rejiminin yıkılmasıyla birlikte Rusya'yı daha güzel günlerin beklediği umuduna kapılmıştı. Oysa yanılıyorlardı. Bolşevikler Şubat bin dokuz yüz on yedideki devrime önemli bir katkıda bulunmamışlardı. Devrim sonrasında kurulan meclisteki sayıları da çok azdı. Hükümet, Batı yanlısı bir demokrat olan Kerenski'nin eline geçmişti. Sürgünde olan Lenin, adamlarına yeni yönetime kesinlikle destek vermeyin diye emretti ve kendi devrimi için Bolşevikleri organize etmeye devam etti. Ve Ekim bin dokuz yüz on yedide harekete geçti. Lenin'in silahlı militanları hükümet merkezi olan Kışlık Sarayı bastılar, direnen muhafızları vurdular ve tarihin en basit darbelerinden birini gerçekleştirdiler. Yıllar sonra çevrilen Sovyet propaganda filmlerinde bu darbe Lenin'in ateşli konuşmalarıyla başlamış büyük bir halk ayaklanması gibi gösterilecekti. Oysa gerçekte sarayı basanların sayısı yüzü geçmiyordu ve sadece beş kişi ölmüştü. Lenin sessiz bir darbeyle başa gelmişti ama bundan sonra sessiz kalmayacaktı. Bolşevikler Çar'a hala sadık olan ordu birliklerine karşı saldırıya geçtiler ve tam üç yıl sürecek kanlı bir iç savaş başladı.
Bolşevikler iç savaşı yürütmek için Kızıl Ordu'yu örgütlediler. Bu ordunun başına Lenin'in sağ kolu olan Leon Troçki geçti. Gerek Kızıl Ordu birlikleri, gerekse Lenin'in kurduğu Çeka adlı gizli polis servisi, Çar yanlılarına ve diğer anti-komünist gruplara karşı en acımasız yöntemleri kullanmaktan çekinmediler. Çar ikinci. Nikola ve beş çocuğuyla birlikte tüm ailesi Lenin'in emriyle kurşuna dizilerek idam edildi. Bolşevik rejime destek vermeyen kentler yakılıp yıkıldı. Lenin, militanlarına gönderdiği telgraflarda komünist yönetime karşı çıkan herkesin idam edilmesini emrediyordu. Bolşevikler on binlerce insanı rejim muhalifi olmak suçundan tutukladı. Bunların çoğu işkenceden geçirildi ve topluca idam edildi. Ünlü Rus yazarı Maxim Gorki, Bolşevik vahşetin örneklerini şöyle kaydediyordu. Tambov'da komünistler tutsaklarını sol el ve sol ayaklarından toprağın bir metre yukarısındaki ağaçlara demiryolu çivileriyle mıhlıyordu. Sonra da bu insanların acı çekmesini zevkle izliyorlardı. Bir esirin midesini açıp küçük bağırsağını alıyorlar ve bir ağaca çiviliyorlardı. Ardından bağırsağın çözülmesini izliyorlardı. Yakaladıkları görevlileri soyup omuzlarından itibaren derilerini yüzüyorlardı.